Sevgili izleyicilerimiz, programımıza Azerbaycan Bakü'den devam ediyoruz. Bugün Balhurma firmasındayız. Yanımızda Terane Hanım var. Merhabalar Terane Hanım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim TERENA SULTANOVA. Ben Balhurma şirketinde 2 yıldır ki satış uzmanı olarak çalışıyorum.
Ürünleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şirketimiz ilk önceleri 2017 yılında kurulmuş ve düşük iş kapasitesiyle başlamıştı. Fakat sonradan artan müşteri ilgisiyle yıldan yıla üretimimiz daha da hızlandı. Şimdi hazır ürünlerimizi, cennet hurması ürünlerimizi Almanya, Litvanya, İsrail, Japonya gibi ülkelere ihracını yapmaktayız.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Son olarak şirketimiz adından tüm mevsimlerde bal hurma demek istiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, programımız yurt içinde ve yurt dışında tüm hızıyla devam ediyor.